Selam. Bugün sessiz sinema gibi bir video izleyeceksiniz. Çünkü ağzımı yüzümü kullanamıyorum. Instagram'dan takip edenler zaten bilecektir ki 20'lik dişimi çektirdim yaklaşık bir hafta, neredeyse 10 gün önce. Şu an düzgün konuşamıyorum ama dedim ki videosuz bırakmayayım. Haydi ne çekeceğim, ne yapacağım bilmiyorum. Klinik içerisinde şöyle bir dolanmaya devam. Nesi var?
Sağlıksız dişlerle siftah açıyoruz. <laughs>
Diş demesek mi bugün ya? Dişe karşıyız.
Anneciğim bu dişlerin niye turuncu?
Ana!
Niye fırçalamadın?
Dişini çekelim. Dur şimdi genel olarak bakalım.
Yaşlı bir çocuk bu.
Diş sağlığı önemli. Bebenin dişini beğenmedi.
Korkarlar.
Oo, Metin bir şey almış.
Bir dakika, belim ağrıdı.
Metin'in yanına gidiyorum ben. Sen kimsin?
Geri mi alalım? Ne yapalım bilmiyorum.
Kan alacağız direkt de.
Geri mi alalım?
Ya burada yüksek oldun sen.
Burada almayalım.
Nesi var bunun?
Operasyon var.
Ne operasyon?
Taş taşlara bakayım bir. Oo, hepsi buradaymış.
Taş taşın mı gidiyor? Annem ne kadar utangaç bir şeysin bir
Pipide bir şey yok.
Oy.
de.
O ne lan ucunda?
Yakışıklı. Dişleri tertemiz.
Bak bunda da o akıntı var yine.
Bak Doruk temiz, temiz diş böyle oluyor, görüyor musun?
Evet, tamam, normal şey.
Konu dönüp dolaşıp dişe geliyor.
Normal.
Anasını satayım ya.
Ne oldu?
Annem.
Anneciğim dur. Dur. Hayır.
Hoppa!
Hayır. Hayır.
Kalkmak yok.
Hayır.
Evet, masada olmazmış. <laughs>
Masada olmaz.
Masada olmazmış.
Masada olsa ağzımıza gelir.
Ama burada da olmaz sanki.
Tamam aşkım.
Olur olur. Ayağı sıkı tutarsak olur.
Hayır. Oğlum, abisi
Dizime yaslayın.
Sercan oraya ben geleyim mi?
Bir dakika bekle.
Babası diyorum. Abisi sensin.
Tamam, dizime yaslayın.
Ne demek yani, ben hiç mi tutamıyorum?
Korkma anneciğim. Korkma anneciğim.
Yani tutamama değil de sanki sakatlanacakmışsın gibi bir görüntü sergiliyorsun.
Hiç acıtmayacağım. Söz veriyorum.
Bitti anne.
Bitti. Güzel oğlum.
Bitti. Bitti bak kafanı
Evet.
Bakma annem, bakma.
seviyorum. Mıncıklıyorum.
Şuraya.
Hadi bakalım.
Ay belki violonsel çalıyor.
Hadi gidiyorum ben. <laughs>
Hayır ya.
Nereye gidiyor?
Ya sabah ipten aldım ya. Sabah iyi kasladı.
Violonsel değil, kontrbas falan değil.
Sıçtı mı, ne oldu?
Ya çamur oldu.
Ay kıyamam.
Allah'ım ya.
Ay çamur oldu.
Evet, veteriner kliniği açacak arkadaşlara tavsiye vereyim.
Gel buraya gel.
Kliniği beyaz yapmayın. Çok kir gösteriyor. Biz şu kadının fikrine uyduk, her yeri beyaz yaptık.
Dur dur. Abi dur. Geç geç.
Ama ben temizliyorum.
Hadi hadi.
Hala temizliyorum Doruk.
Ay gelmiş.
5 yıl oldu temizliyorum.
Evet.
Ama olmaz lan.
Gel anneciğim.
Ne öyle yok.
Gel.
Ne haber? Ne yapıyorlar sana? İyi.
Çok güzel değil mi?
Hakikaten çok tipe.
Da bir tık kiloluyuz. Çok az.
Kemikleri eritir.
Minicik.
Çok güzelsin ama sen ya.
Nasıl ya? Kilo vermiş o. Bak senin dişlerin çok güzel. Değil mi anneciğim?
Çok güzelsin sen.
Zümrüt gel annem.
Hadi güle güle. Nasıl biliyor baksın geleceğini?
Gel. Gel.
Kaç kilosun şimdi Gözde?
Söyleyeceğim tekrar. Kilo verdiğine inanamadım da çünkü.
Kaç kilo sun Gözde?
Ben mi? Şu an 58 kiloyum.
Söylüyor da la pat diye.
Bizde her şey net. Ben kaç kiloyum? <laughs> Ya Allah'ım ya. <laughs>
Oğlum sen dün kısırlaşmadın mı? Yok, dünden önceki gün.
2 gün önce kısırlaştı.
Bak ya manyağa bak lan.
Gel buraya gel.
Pablo yanına gelmeye korkuyorum. Sen gelsene Pablo. Gel. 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 Pablo gel.
Kafası karıştı.
Sessiz olun.
Doramam bir saniye.
Ah ah ah, tırnak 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 tırnak, acıyor acıyor acıyor. Aa, niye saplıyorsun onları?
Abisi. Geçirmiyor, oyun yapıyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir sarma. Rengin güzelliğine bak.
Zümrüt'ün ev arkadaşı.
Çok tatlı lan. Senin neye ihtiyacın var?
Bir böyle burayı kontrol etmem lazım.
Oraya hiç gelmek istemiyorum ya. Geliyorum hadi.
Bana o
Diablo ağzıma yüzüme vurur diye korkuyorum da. Korkunun ecele faydası yok.
Bu ne çaba bu?
Kulağını tuttum.
Şöyle yukarı kaldırmamız lazım.
Kaldır. Ben tutayım sana.
Tamam.
Sakin olur musun? Dişlerin çok güzel. Gözlerini de kapattım. Kapat kapat, sürpriz yapacağım sana. Büyük ırk köpeklerde tabii huyunu biliyorsanız kulak tutmak işe yarar. Yani.
Öğretmenim, öğretmenim. <laughs> Ne yaptım ben? Tek ayak üstünde bekle bakayım. Tamam, neyse, olmadı bu iş. <laughs>
Hadi güle güle. Geçmiş olsun.
Gibi ya.
Evet, umarım memnunsunuzdur. Bu ağızla çok fazla konuşmadan video çekiyorum ama yani bir şeyler anlatmayı vesaireyi düşünüyorum ama anlatamıyorum. Bu arada az önce de söylediğim gibi dişim aslında şu an ağrımıyor. Ağrı kesici aldım. Sıkıntı şu, çok korku yarattı artık son 10 gündür. İşkence çekiyorum resmen. Buraya kadar izlediysen, videoyu beğenmediysen, kanala abone değilsen daha Allah cezanı vermesin senin pozisyonuna geldim şu an. Çünkü şu halde video çekiyorum bak sıradaki. Bu operasyon hazırlığımız var. Kolay gelsin efendim.
Teşekkürler efendim.
Burada da bir tane bebe var. Annem. Dokunmayacağım ortalığa çünkü bulaşıcı bir enfeksiyonu varmış. Kalça operasyon.
Kalçada kırık vardı aynen. Kalça operasyonu geçirmiş. Üzerine de panlokopeni ile beraber korona beraber mix seyrediyor. Yani onun için kötü bir süreç. Ayrıntılı. Elinden geldiğince toparlamak için o çaba veriyor. Biz de çaba veriyoruz. Bakalım.
Şurayı görmenizi istiyorum. Kullandığı deli gibi ilaç silsilesi var bebeğin. Hadi bebiş. Geçmiş olsun sana. Çocukla bu arada ilgilenirken ben şu an dokunmuyorum özellikle bir yerlere. Ben dokunuyorum da şu an tırnak ucuyla falan. Çocukla ilgilenirken, işte kafesle ilgilenirken, temizlik yapılırken ciddi anlamda enfeksiyon hastalıklarına dikkat edilmesi gerekiyor. Edilmesi gereken şey kontaminasyon. Çünkü o yoğun bakıma başka bir çocuk da gelecek sonra vesaire. Zaten bizde ayrı aslında hasta çocuklar oraya, operasyon sonraları buraya gibi bir düzen işleniyor ama o her zaman her klinikte ya da bizde de her zaman işlenemez. O yüzden çok yoğun antiseptik solüsyonlarla temizlik yapılması lazım. Bunu niye anlattım? Evde de aynısını yapmanız lazım. Mesela panlokopenili, koronalı bir hastanız varsa süper enfeksiyon dediğimiz şey var. Mix enfeksiyonlar var. Bunlar tekrar bedene kavuşmasın diye çocuğunuzu kliniğe götürdüğünüzde o klinikle görüşün. En uygun antiseptik neyse onu tedarik edin. Şu an gerçekten geçtiğini düşünüyor musun o gün görünmeden? Şu bebeği göstermem lazım ya. Şu bebeği Senem ablamız bulmuş. Senem'in kedisi artık kısırlaşacak. Mamayı falan dökmüşsün eşek sıpası. Dur bir dur.
Dur atlama atlama, götüm dayama dur. Da düşeceğim. Bu eşek sıpasını Senem ablası sokakta topallıyor diye almış gelmiş. Ama haberi yok ki bebeğin patisi yok. Çocuğun patisinin ucu yokmuş meğer. Yani özürlüymüş bebe. Sercan'a getirmiş. Sercan da diyor yeni patimi çıkarayım ne yapayım. Öyle.
Ama iyi oldu. Bu şekilde de kısırlaştırmış oluyoruz.
Gel.
Bugün operasyona girecek.
Aynen.
Ya bir an önce yapalım, hızlıca toparlasın. Eğer yuva bulabilirsek de çok çok güzel olur bu arada. Çok uyumlu, çok güzel bir çocuk ya. Hani
O zaman sahiplendirme için Instagram'dan ilan açıyorum. Eve götürelim mi? Bizim olsun mu?
vallahi düşünmüyor değilim. <laughs>
Aşkım.
Yoksa Güneş oturup toplar onun kıllarını.
Uy, tuttum patini. Isırırım ağzını burnunu senin.
Çok güzel ya. Sabah makineyle temizlerken ki genelde temizleyemiyorum. Şu kumlar mesela sabahtan kalma. Temizletmiyor, gitmiyor. Korkmuyor da makineden. Yavrum git, git kızım <laughs> diyorum.
Baba tipe bak. Erkek değil mi?
Kız.
Ha kız mı? Ben oğlan oğlan diye seviyorum. Bak patinin duruşuna bakın.
Baksana.
Patiye bakın, gördünüz mü?
Şu kafayı bir göster aslında.
Patinin ucu yok.
Yapıştırdım. <laughs> Çok güzel bir çocuk ya.
Senin götünü köpeğin, götünü köpeğin diyor. Lan kafayı vuruyor tak diye ya.
Sokak hayvanları genelde böyle hırçın olur. Hani dışarıdaki şartlara uyum sağlamak için. Çünkü zarar görüyorlar. Birileri dövüyor, hırpalıyor. Ama böyle olup kendi bu kadar sevdiren ve yuva için bulunamayan, yuva bulunamayan çocuklara ben çok üzülüyorum ya. Umarım buluruz. Umarım.
Kınıyorum, sokak hayvanlarına hırçın olur dedi.
Haklılar ama ben olsam ben de <laughs> hırçın olurum. Biri gelip böyle dokunduğunda <laughs> patilerimi çıkarırım yani.
Biri gelir tekme atar, öteki gelir ekmek atar. Çocuk ne bilsin kim ekmek atacak, kim tekme atacak. Aa, kaçamadın mı evladım?
Açtın mı oksijen?
Oy güzel çocuğum ya.
Bir dakika.
Arkadan.
Sistem tam kapanmış.
Bekliyorum seni.
Bebe oksijene operasyona giriyor.
Ben bakayım mı? Balonu değiştirmemiz lazım bir de.
Uğur hadi damar yoluna. Geç karşıya.
Ben kaçtım. Operasyonları çekmediğimi zaten biliyorsunuz ama operasyon hazırlığı böyle geçiyor. Herkes bir anda organize olması gereken işe yöneliyor. Yani aslında insan operasyonu neyse kedi köpeği ya da diğer hayvanların da operasyonu aynı. Yani ahırda yapılanlar mesela hariç. Tabii ki onlar da bu sterilite, bu şartları vesaireyi sunamaz kimse. Bir tonluk hayvanı böyle yerlere getiremezsin, götüremezsin. Çocuğun nesi var?
Evet.
Isırığına.
Operasyona girecek. Dün dışarı kaçmış. Kedi ısırılma vakası yaşamış. Göğsünün üzerinde delikler var. Şimdi operasyona girmesi gerekecek o bölgede. Çünkü karın zarına zarar vermiş olabilir. Bölgenin temizliği, diren konulması gibi gibi işlemler.
Ay.
Şimdi yapacağımız işlem şu olacak.
O zaman...
Kiloya bakacağız.
Kiloya bakacağız.
Anestezi alacağız.
Ya.
Anesteziyi ona göre çekeceğiz, vereceğiz.
Peki.
Orada.
Bir şey diyeyim.
O zaman hiç vakit kaybetmeden işimizi yapalım. O gün abimiz tutacakmış. Ben mi alsama gitmeye başladım şu an.
Ay manyak.
Güveniyor musun o gün?
Oğlum hastayım.
Peki tamam.
Gel buraya, gel.
O gün abimiz tutacakmış. Metin abimiz bize göğüsteki yaraları falan gösterecek.
Bu arada bir şey.
Oraları çekeceğiz. Hani
Ben de hani bana hani bana.
Dün 5 kişi tıraşladık.
Öyle şeyler yok tabi. Çocuğun muayenesi anestezisizken o bölgeleri görmek adına 5 kişi tutmuşlar. Artık biriniz bir kolu bir bacağı bir kafayı mı tuttunuz sırayla, ne yaptınız?
Enseyi ben alıyorum.
Her uzvu bir kişi tut.
Öyle olmuş yani. Neyse haydi işe.
Pati vermiyordu hatırlarsın.
2.
Çiş çiş geldi.
Yemek yemiş bu hayvan.
Bu ne lan? Mama var mı?
Mecbur içeri sokmak için. Bir şey olmaz, eminim eminim eminim.
Emin misin?
Çiş, ama çişmiş geliyor, haberin havlu.
Tutuyorum.
Bugün
Bu hayvan kısır mı?
bir de şey yapalım. Antibiyotiğini yapalım.
Yalnız mı denek mi?
Sıcaklık hissediyor. Ay bok mu bu? Geliyor çiş geliyor. Çiş şuraya.
07. 06 yap hatta.
Box hazır. Annem sakin olur musun? Tamam peki olamazsın anladım. Tamam buraya bak buraya. Buraya o güne bakma, bana bak. Bana bak. Bana bak, popodan işini yapsınlar.
Kas içi mi yapılıyor bir de? Yap, yap.
Kas içi.
Yap.
Buraya bak buraya. Buraya bak. Buraya bak buraya. Arkadan işini yapsın herhalde.
Anestezini yapıyorum.
Yap. Aynı yerden mi yapacağım?
Aynı yerde.
Box hazır.
Kilosu kaç milyonmuş?
400. Tamam.
1, 2.
Gönder.
Bak şu bile kırıldı.
Kapanmış mı?
Kapandı. Seni şeytan.
Işıkları kapatıyoruz. Burası uyuma odası oldu çocuklar. Kapattım mı ses izolasyonunu? Ya başka hiçbir hastanede, klinikte bence öyle bir oda yoktur. Işık sıfır şu an, ses sıfır. Hiçbir şey duymuyor, hiçbir şey görmüyor. Tam bir uyutma odası oldu. Ben bu arada anesteziye girerken, hani tekniker ve veteriner hekim olacak arkadaşlara anesteziye girerken oluşabilecek herhangi bir kalp ve solunum problemine karşı birkaç dakikada bir bakmak lazım ilk başta anesteziye girme sürecindeyken. Böyle tamamen bıraktık yarım saat sonra alacağız değil. Çünkü ilk başta kalp ve solunum üzerine baskı uygulayacağı için kontrol edilmesi lazım. Birkaç dakikada bir arkadaşlar ona bakacak. Bırak, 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 bırak.
Bırakayım mı? Eminsiniz. Bıraktım.
Benim ben. Sakin olur musun?
Aa Doruk sen misin diyor şimdi.
Sakin olur musun? Sakin ol. Patini ver. Hayır. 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 Tırnağını keseceğim. Buraya gel. Sakin olur musun?
Tırnak fırladı.
Sakin ol.
Tırnağını kesti galiba.
Yalnız çok uzun o ya, öyle böyle değil.
Sakin. Sakin. Şşt. Ya bak hep böyle kestik ama.
O
Metin sen de diğer el alsın.
Şimdiye kadar hep böyle kestik.
He ya.
Metin öteki eldiveni de ver bana, ben pozisyonu vereyim önce.
Öteki eldiven.
Tamam, kal öyle, kal öyle. Sakin.
Charlo sakin olur musun?
Pardon.
Arka ayağıyla.
Arka ayakları alayım mı?
Alsana. Alınca kuduracak diye şey yapıyorum.
Kudurmaz. At tutar gibi.
At mı?
Ben eldivenle oyalayabilirim.
Oğlum.
Sürtmeden tutacağım.
Çok kötü hırçınlaşıyorsun çünkü öteki türlü. Biliyorum seni. Ama tırnakların da artık zarar görecek. Tırnaklar feci uzamış. Tamam, bitiyor işte, bu kadar.
Şu an onun aklını dağıtıyorum bak.
Isıracak bayağı.
Yok, o kafayı bana ulaştıramaz. Arka patiyi sen tuttuğun için güveniyorum. Arka patiyi tutmandan ziyade götünü sabitlemen önemli Metin bana. İşte bu kadar. Bırak. Bir sürü şeye çeviriyor işi. Şunu al. Al şunu. Al şunu.
Buradayım Charlo.
Bak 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 bak.
Aa, kuş gelmiş.
Burada ne varmış?
Cici kuş, cici kuş.
Bak bak burada ne varmış?
Ulan şebek ettin kaç adamı ya. Bitti.
Kuş bitti mi?
Haydi.
Hadi evine git artık.
Senin ağzını yüzünü ya.
Aa, aşı yapmadık.
Ağzını yüzünü.
Bak, kuduz var, aşı yapacağız.
Sakin. Bak Metin pıt pıt yaptı. Gitti. Gitti bile. Ben de buradan mıncıklıyorum.
Bitti.
Haydi güle güle. Sakin sakin. Charlo'yu zaten öğrendiniz. Charlo bu arada Doruk hater, Metin lover diyebiliriz. Çünkü Metin gerçekten sever gibi duruyor. Benle de böyle söve saya falan hareket yapıyor. Ama bir bok <laughs> yiyemeyeceğini bildiğimiz için biraz rahatız. Hadi kalk anneciğim.
Şuraya.
Şuradaki kan değil, korkmayın, batiko.
Aynen batik.
Köpeklerde uyandırma biraz daha böyle şefkatle, sevgiyle oluyor. Birisi.
Ben de oluyor. <laughs> Ben sizi uyandırma olamam.
Hakikaten sevgi olması gerekiyor.
<laughs> Şaka yapıyorum. Köpeklerde biraz daha hızlı uyanıyorlar çünkü kiloyla alakalı olarak uyanmanın şiddeti fazla oluyor.
Ve bu süreçte yaşadığı biraz daha olumsuz tablolar olabiliyor. Kedi öyle böyle kendine kendi geliyor böyle ama bunda çok ayağa kalkarken kafayı çarpmalar vesaireler falan gibi şeyler olabiliyor.
Kafayı vuruyor. Dünkü Pitbull'da yaşadık mesela onu. Bir anda hiçbir şey olmamış gibi bir fırladı. Ben üstüne yattım. Beni götürüyordu ya. Baya bir boğa gibi.
Pablo'da.
Pablo.
Pablo'nun zaten anestezi olmamış hali anestezili gibi salak salak sağa sola vura vura geziyor. Hatta bu konuyla alakalı Yusuf sana fotoğraf göndereyim, onları yayınlayalım. Atların uyandırma prensibi, yani odası vardır. At deyince Metin geldi sahneye. Atların uyandırma odaları vardır mesela. Bildiğiniz deli odası gibi. Yani deli dediğim için kusura bakmasın deliler ama hani akıl sağlığı yerinde olmayan insanları böyle ruh ve sinir hastalıklarında nasıl her tarafı yumuşak yerlerde tutarlar. Anesteziden atı uyandırırken de aynı odalar gerekiyor. Çünkü çok büyük ırk ve ayağa kalkarken ciddi hırçınlaşabiliyor, sendeliyor.
Dakikası var. 10 dakika var tam.
Yani sırf anesteziden uyandı diye bacağını, kafasını kıran hayvanlar var. O yüzden olması gereken at hastanelerinde şu an gördüğünüz oda gibi odalarda uyandırmalar yapılıyor. Teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun.
Ne demek?
Dur anneciğim, dur. Tamam, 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 tamam. Buradayım. Buradayım.
Öncelikle karma aşısını nasıl yaptırdınız?
Heh. Aferin sana. Aferin, aferin, aferin. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Gitme. Gel. Gel, gel, gel. Sündürmeye. Tamam.
Şu arkada.
Tamam, tamam. O benim güzel. Huy. Güzel oğlum benim. Merak etme. Geçti. Tamam. Aferin. Aferin benim oğluma. O şurayı da bir kapat. Tamam. Bir bak bakalım ne olmuş orada. Ne yapmışlar sana ya? Hı? Evet, şu an olayın şokunu yeni atlattığı için direkt bölgeye bakıyoruz. Tamam anneciğim. Tamam. Sakin, sakin. O zaman seni buraya koyalım. Biz bir dışarıya gidelim. Bu arada çok mu çirkin gösteriyor bu bone? Biz bir dışarıya gidelim, gelelim. Anestezinin etkisini atması için yürümesi çok daha iyi. Gel.
Dışarıda yapraklar nasıl ama? Sabah gördüm ve özellikle süpürmedim. Şu sahneyi çok seviyorum çünkü.
Gel. Gel.
Şuraya bakın ya.
Gel.
Ne güzel bir yerde yaşıyoruz. Her yer yaprak ve süpürmeyeceğim.
Tamam.
Annem.
Abo yağmur yağıyor. Şu an çıkışa yakın oturmak için yapıyor bunu, biliyor musun? Direkt kapıya gitti çünkü.
Hadi kalk tosunum.
Karam hadi burada soğukta yatılmaz, yer çeker.
Geldik hadi.
İçeri yerine gidelim o zaman hadi.
Geldik hadi. Hadi yerine götürelim hakikaten hadi.
Gel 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 gidiyoruz gel.
Bu tip durumlarda anesteziden hızlı uyanması için hareket etmesi ve yüksek oksijen alacağı böyle açık havaya çıkması çok önemlidir.
Yürü oğlum. Hayır hayır hayır.
En azından kısa süre eğer böyle oturmuyorsa yürümesi çok faydalı.
Karam hayır.
Bir de çiş yapması çok faydalı.
Hayır hadi hadi anneciğim.
O yüzden dışarı çıkartıyoruz ama böyle bir tablo olduğunda ben mi alayım?
Vallahi Doruk gelmek istemiyor ya.
Tutsana ben alayım. Hadi kalk. Göğüs tasması var bak, rahatım bak. Kaldırıyorum hadi.
Vallahi kalkmıyor ya.
Gerizekalı.
O direkt çıkış kapısına gidiyor.
Bebe yerine yatırıldı. Aferin.
Bana mı küstü?
Çocuk benim gibi ha. Hasta olunca böyle bir köşede yatayım, bırakın beni. Allah. <laughs>
Şu an onun istediği ne biliyor musun?
Sevdirmek mi?
Kendi evine gitmek. Dışarıdan kaçışından anladım. Nasıl direkt kapıya yakın oturuyor.
Oh, tamam hadi biz gidiyoruz. Sen yavaş yavaş uyan hadi.
Tamam tamam.
Işıkları kapatayım. Operasyon hazırlığını hala çekebilirim herhalde. Ne bu, köpek saldırısı mıydı bu?
Köpek saldırmış dışarıda. Tek tek o gün bey.
Ben Metin abimize özeniyoruz.
Çocuğun operasyonuna girecek karın bölgesinden batınla. Orada asıl şu an kafalarına takılan şey ekibin batın açık mı? Yani periton açık mı? Onu düşünüyorlar. Tabii operasyondan önce yapılması gereken işlem röntgen çekilmesi.
Bunu normalde
Aa, onu unutmuşuz. <laughs>
Bunu normalde dün yapacaktık da.
Lan yok.
Ha şöyle al bak.
Ben kucaklayayım mı?
Hastalarımız maalesef böyle hadi röntgen çekelim demedikleri için, çekebilirsiniz demedikleri için tam anesteziye girmesi bekleniyor.
Ne kadar sakin. Ay, ne kadar mutlu.
Niye kamera? Özel hayat diye bir şey yok. Gerçekten burnumuzu karıştıracak yer bulamıyoruz.
Olamaz.
Metin arkana geçerim. O çatalı çeker yayınlarım, görürsün bak.
Çatalım gözüküyor muydu? Yo.
Hiç görünmüyor Allah için. Küçük olmasının avantajı var şu an.
Bu Tırtıl'ın paralel evrendeki kedisi.
Evet.
<laughs> Paralel evrende böyleymiş.
Tırtılı izlemeyenler şuradan, dur şuradan. Şuradan izleyebilirler yukarıdan. Aşkım, yok bir tane. Ne yapacaklar bunlar sana?
Ben açmıştım ya, oraya açık koydum ben.
Annem hırçın dediler sana, bir şey bir şey dediler.
Çok sakin.
Hiç de bir şey yok, ne güzelsin.
Doruk Bey tüpü size versem.
Sakin sakin.
Vallahi hiç şey yapmadım, gördün mü? Sıfır damlat.
Aldım tüpü.
Yine.
Minnoşum, hadi kendine iyi bak tatlım.
Kurban olurum. Nasıl güzel duruyor ya.
Deli gibi korkuyorsun. Ve buraya kadardı demek istemezdim ama buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Şu an şakaklarım çatlıyor.
Metin ben.
Baş ağrısından geberiyorum. Bak şu an şu halde videosuz bırakmayayım dedim. Çünkü kalmasın istiyorum yani artık. Çok ara verdik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İnşallah birkaç gün içerisinde ağzımla dişimle alakalı problemler bittiğinde daha güzel içeriklerle geri dönmüş olacağım. Görüşürüz. Allah gerçekten kanser hastalarına, durmayan dermanı, durmayan ağrısı olan insanlara Allah sabır versin. Cidden şunu düşünüyorum. Yani 10 gündür yaşadığım şu diş ağrısı bana hayatı sorguladıysa, ki diş ağrısı deyip geçmeyin. 6 saatte bir ağrı kesici kullanıyorum. Artık mide hasarından gideceğim. Düşünemiyorum ya. O kanser hastaları, o ağrı duyan, acı duyan hastalar ne yaşıyor? Allah onlara sabır versin. Yakınlarına sabır versin.